Nasıl sikeceğim?
Aha. İtem, item bak. İtem nerede amına koyayım? Aha. Alamıyorum itemi de.
Güzel
Lan ne oldu iteme?
Takamıyorum da.
Siktir.
Oğlum buga bak.
Satıcı aç satıcı. Oğlum dur banman yedireceğim.
Ay, oyun bozuk.
Peki itemin kaybolması yok mu?
<laughs> Oyun bozuk diyor.
Ama elimde item. Bu niye burada amına koyayım?
Oğlum nasıl başardın onu sen?
Vuracaklar orayı. Koş koş Aykut bana hazır bana hazır.
Evet Ranger atacağım.
Aykut hazır. Tekli attım sana kanka ölmedi. Devam et devam et. Devam et. Varsa Angel'ı basın. Torment'e bas. Torment'e bas ben de atayım. Aldım onka aldım onka.
Begovic'in on kasını aldım.
Devam et. Ben de atayım bir Angel'ı ya. Sağlı kanka Des bana hazır. Dolduğu gibi hazır. At at at. Z oyna. Torum yok Z oyna.
Aldım.
Torum yok Z oyna. İleri Aykut'un üstüne tor attım. Bas. Kebapçı tor D B. Bana D B atıp duruyor arkadaş.
Aa öldü lan orada. Of Major'ını kestim orada.
Malisli. Bu da.
<laughs> Çok iyiydi.
Malistik malisli.
Tekin abi sende o. Burada mısın abi?
Ne falan
Bıçağımın cooldown'u dönmedi.
En sağ koş şimdi ileri yürü. Koş, toz bastım bekliyorum bekliyorum. Ben de yürü. İç içe bekle bekle Onur'u bekle. Yürü ileri doğru şimdi. Devam et. Z'den saf atarak devam et devam et devam et. Önüne doğru yürü. yetmişlerle sollu yürü. Hazır. Vur. altmış da vur. Vur.
Yap dere amına koyayım.
Gel gel geri gel. Bağırma oğlum. Geri gel. Arkam var, ben de gel ben de gel ben de gel. Monumentten asas gelecek de içimde.
Sola sola hazır. Torment attım. Bas Ahmet'im. Güzel. Hemen Billy Billy D B D B Tor D B Tor D B Ahmet. Tor, Billy Tor D B bırakma. dokuz yüz altmış çok geldi. Hemen yeni Billy yeni Billy Malisli Malisli Malisli. Gitme kanka dokuz yüz altmış dokuz yüz altmış dokuz yüz altmış. Üstüne torment attım.
Sap var ama kanka sap kürü hiç gelmiyor ha.
Öldü.
Hala saplıyız ha.
Ah tek değil.
Öyle düştü.
Eli düştü eli düştü bıçağı.
Ka kapı çalıyor, ben geliyorum hemen.
Billy Malisli Billy'ye vursana.
Nasıl düştü ama eli? yüz olduk bu arada.
Yeni Billy vur, yeni Billy vur.
Pray yok, atabilir misin?
On çevirdim.
Mecbur alın ya.
Aykut koş koş koş.
Malisli o yanındakine vurabilecek misin? Tekin abi arkanda Tekin abi.
Malisli o Mage, Malisli.
Tor attı.
Nerede?